Orman yangınlarıyla on gündür mücadele eden Antalya'da bugün başlayan sağanak yağmur vatandaşa adeta bayram yaptırdı. Dün kırk derece sıcağı gören yangın bölgesi Manavgat'a komşu Serik ilçesinde yağmuru gören vatandaş kendini sokağa attı, "Ver Allah'ım," diye dua etti. Serik'te son günlerde sıcak havalardan bunalan vatandaş, güne yağmurla uyandı. Yağmurun yağmasıyla kendini sokağa atan vatandaş, yağmurun altında dakikalarca kalarak ıslandı. Serik'e bağlı Karadayı mahallesinde yaşayan Selçuk Ergin isimli vatandaş ise gömleğini çıkartıp atlet ve şortla yola çıkıp ellerini havaya kaldırarak, "Ver Allah'ım ver" diye dua etti. Yağmur altında dakikalarca kalan Ergun'e yoldan geçen araçlar da kornaya basarak destek verdi. Yaklaşık yarım saat süren yağmur daha sonra kendini güneşli havaya bıraktı.